Çiçek taksi durağı burası. Taksinin rengi buğday sarısı.
Şoför yallah ne bekliyor? Hiçbir Allah.
Buyur ağam.
Oğlum buna kafa derler. Ya ikiniz anlaşıp aynı şarkıyı söyleyin yahut da susun.
E, valla ağam ben susmayı tercih ederim yani. İbrahim'le bizim tarzımız çok farklıdır.
Ne düşün.
Oho.
Kapının arkasını e, e, kapıyı yanlış koymuşlar Kazım abi. Allah Allah.
Bakın memur hanım, söylemesi ayıp, ben sanatçıyım, sete yetişiyorum da gene söylemesi ayıp, Nisan Yağmuru dizisinde oynuyorum.
Yoksa orada taksi şoförünü mü canlandırıyordunuz? Rolünüzü iyi çalışmamışsınız herhalde. Beyefendi bırakın artistlik yapmayı da ehliyet ruhsatı verin.
Bak Manoş, sen beni moralim bozuk bir şekilde bugün işe gönderiyorsun ya. Ha bak ha. Her yere yazıyorum. Bugün başıma kötü bir şey gelecek olursa çok üzüleceksin ha.
Merak etme Ömer, kötüye hiçbir şey olmaz.